Köyden geldik. Bazı arkadaşlar soru sormuş. Pars'ı köye götürüyorsun ama Pars'ı neden zincirden çözmüyorsun? Haklı olarak bu soruyu soruyorsunuz. Ben olsam ben de merak ederim. Köye giden bir köpeğin neden doğada koşturmadığını. Açıklayayım arkadaşlar. Şu an Karadeniz'de özellikle fındık bahçelerinin bulunduğu bölgelerde ilaçlama ve gübre zamanı. Ben o yüzden Pars'ı bu sefer gittiğimizde doğaya salamadım. Eğer Pars'ı salmış olsaydım kendi bahçemizin haricinde başkalarının bahçesine girerdi ve orada ilaçlama ya da gübreleme yapılsaydı Pars'cığım zehirlenebilirdi. O yüzden tedbir amaçlı maalesef bu sefer gittiğimde Pars'ı salmadım. Şu da bir gerçek. Pars'ı köyde salsam dahi her zaman yanı başında oluyorum. Çünkü köy köpekleri normal şehirdeki köpeklere benzemiyor arkadaşlar. Daha oldukları yeri sahiplenmiş oluyorlar ve başka köpeği te- tehdit olarak algılıyorlar ve daha saldırgan oluyorlar. Buradaki sokaktaki diğer köpekleri belediye aşılamış olabiliyor ama onlarda aşı vurulma şansı da olmuyor. Ben biraz takıntılı olduğum için o yüzden Pars'ı salsam dahi yanı başında duruyorum. Bir diğer nokta da bundan birkaç yıl önce köyümüzde iki tane köpek kayboldu. Pitbull cinsi köpek. Ve köpeklerin nereye kaybolduğu hala bulunmuyor. Açıkçası şimdi fındık bahçeleri olduğu için insanlar kendi bahçelerinde başkasının hayvanını da istemiyor. Buna inekler de dahil. O yüzden birazcık tartışmalar oluyor. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bizim Karadeniz'de, yani bu bölgede fındık, bahçe, fındık dalı bunlar çok önemlidir. Yani desteklemesem bile, bu olayları onaylamasam bile fındık bahçesi için aileler birbirine düşer. Hatta bir fındık için birbirini vuran insanlar var. O yüzden ben de Pars kimsenin bahçesine girip rahatsızlık versin, sonra da sorunlar yaşamak istemiyorum. O yüzden köyde dahi olsa Pars'ı gözetim altında tutuyorum. Ama tutmamış olsam sonra Pars kaybolsa ya da biri tarafından bir şey yapılsa bunun vicdan azabını çekerim diye düşünüyorum. Yoksa kesinlikle bir art niyetim yok. Köpek yalnızlaştırılsın, devamlı bana bağlı kalsın, öyle bir şey yok. Ama el ayak çekilince, bu gübreleme işleri bitince Pars'cığımı yine götüreceğim ve daha özgür dolaşacak kendi bahçemizde. Zaten birkaç ay sonra fındık zamanı. Tamamen köye taşınmış oluruz değil mi oğluşum? O kaybolan pitbulllar, iki tane işte kayboldu dediğim pitbulllar hala bulunamadı arkadaşlar ve köy birbirine girmişti. Herkes birbirinden şüphelenmişti. Hani sen mi çaldın köpeğimi? Yani şöyle bir şey vardı. Sen kusura bakma, köpeğine de sahip çıkmazsan her şey de olabilir. Yani hayvanım var, ben salayım her yere gitsin diye bir şey yok. O hayvana bakacaksın. Tabii ki de köpeklerin kaçırılması ya da başına zarar verilmesi, başlarına bir olay gelmesi hoş bir şey değil. Ama sahip çıkacaksın. Sen hayvana sahip çıkarsan kimse senin hayvanına bir şey yapamaz. Hani siz bilmiyorum köy yaşantısını biliyor musunuz ama Yani televizyondaki gibi olmuyor köy yaşantısı. Her şey ve insanlar daha agresif oluyor kendi mallarına karşı. Ve geçenlerde bir tane inek sahibinin ineğinin kuyruğunu kesmişlerdi. Çok hayvanın ne suçu var? O hayvana da çok üzülmüştüm. Diğer komşusu devamlı diğer komşusunu uyarıyor. İneğini benim bahçeme salma diyor. Ve diğer komşu da bunu dikkate almıyor. İneğini devamlı onun bahçesine salıyor. Fındık zamanı fındıklarını yiyor. Eşyasına zarar veriyor. Ama her ne olursa olsun bunu hırsını hayvandan çıkarmamalıydı. Sonra hayvanın kuyruğunu kesmişti. Yani böyle kötü olaylar duyduğum için ben de bu küçük köpeğimi salamıyorum açıkçası. Çalınabilir, zehirlenebilir, kaybolabilir. O yüzden bir müddet böyle tedbir altında kalacak. Ne zaman ki kendi evimizin etrafını Pars için çeviririz ya da güzel bir ortam sağlarız, o zaman Pars'ı yalnız bırakabilirim gönül rahatlığıyla. Bu konuyla ilgili kimsenin yanlış bir şey düşünmesini istemiyorum. Hayvanımın rahatını ve mutluluğunu inanın ben herkesten daha çok isterim. Değil mi oğluşum? Bu bıdık da burada acıktı, yemek yiyor. Ne zaman konuşmaya başlasak karnı acıkıyor. Tamam oğlum, afiyet olsun bir tane. Parsi. Çok şükür bu sefer köyden getirdik. Hasta da olmadı. Şükürler olsun. Genelde hasta oluyordu. Bir tek işte kene problemimiz oldu. Onu da hallettik. Daha da bir şeyimiz kalmadı. Değil mi bıdık? Afiyet olsun oğluşum.